Hassas mevzu. Zor iş. Ama sen de artık çocuk değilsin. Yani annenle beraber de yaşamıyorsun. Hem annen daha genç. Yalnızlık Allah'a mahsus derler. Can yoldaşı falan derler işte.
Tabii canım, can yoldaşı. Ama o can yoldaşının kim olduğu da önemli, değil mi?
Anladım ben. Cici baba adayını sevmiyoruz yani.
Sakın bir daha o kelimeyi kullanma. Sakın.
Sen bayağı sevmiyorsun.
Bayağı sevmiyorum. Hatta öleceğimi bilsem yine de baba demem o adama.
Hoş geldiniz. Benim de küçük bir toplantım vardı zaten. Siz keyfinize bakın.
Yüzüğün nerede? Hı? Yok mu şöyle nal gibi bir tek taş? Yoksa yanıma geliyorsun diye mi takmadın?
Hadi buradan gidelim de bir yerde oturup rahat rahat konuşalım.
Konuşacak bir şey yok ki. Davetiye falan getirmişsindir sen ya. Belki de davetli bile değilimdir ha. Şaşırmam çünkü. Dün geceden sonra şaşırmam.
Annesi.
Evleniyor.
Bak dün akşam ben de çok afalladım. Yani toparlayamadım. Gelemedim peşinden. Seni yalnız bıraktım.
Alışığım ben. Sıkıntı yok. Sen o adamın evine gittiğin günden beri yalnızdım ben zaten anne. Hatta daha da anlamlı bir yalnızlık şimdi, biliyor musun? Annem kariyerinde hızlı yükseliyor. Büyük terfi. Evin hizmetçiliğinden evin hanımlığına terfi ediyor annem.
Gidelim bir yerde oturup rahat rahat konuşalım lütfen.
Ya konuşacak bir şey yok ki. Her şey ortada. Büyük aşk uzun bir aradan sonra devam ediyor. Kısa bir ihanet molasının ardından.
Hayat.
Sen kendini yakıştırdıktan sonra kızın için bir sorun yok anne. Yakıştırıyorsun değil mi kendine? Hı? Yakıştırıyorsun. Dur bakalım bir yakışıyor mu? Yıldırım Saner ve eşi Ümran Saner. Yıldırım Saner'in biricik eşi Ümran Saner. Ümran Saner!
Ümran Saner.
Yakışıyor muymuş? Hı?
Ben sana Yıldırım'ı anlatamam ki. Utanırım, sıkılırım, dilim dolanır. Ben seni kucağıma aldığımdan beri sadece anne olmayı bildim. Tek bildiğim anne olmak, senin annen olmak. Kalbimde bir yara vardı. Üstüne seni bastım. Ama sonra bir baktım. Kalbimde sadece sen varsın. Senin için çarpıyor.
Sonra o adam geldi. Değil mi anne? Tekrardan hayatına girdi. Kalbine. Teyzemle beraber kırdığı kalbine. Beni de bir kenara itti.
Seni benim kalbimden kimse itemez. Kimse.
Ya çocukça bir kıskançlık mı sanıyorsun sen benim yaptığımı? Ya sonsuza kadar yalnız kal, tek başına mı yaşlanmanı istiyorum? Hayır. Ama o adam mı ya? O adam mı anne?
Dur, dur gitme. Ne olursun dur. Gitme, beni bekle.
Ya o adam mı anne? He? Söyleyecek başka bir şeyim yok.
Sana yemin ediyorum senin istemediğin hiçbir şey olmayacak.
İstemediğim hiçbir şey olmayacak mı? Bugüne kadar istemediğim her şey oldu anne. Ben daha doğmadan oldu.
İstemediğin hiçbir şey olmayacak.
Ben ister miydim o adamın seni teyzemle aldatmasını? <laughs> Benden bu yaşıma kadar kocaman bir aile almasını, seni almasını ister miydim ya?
Erken çıkıyorsun.
Erken gelmiştim zaten. Yarın saatinde gelirim.
Şu Savaş'ı ne kadardır tanıyorsun?
Pardon.
Merak. Sadece merak.
Durup dururken neden merak ettiğini anlamadım.
Durup dururken değil. Dün geceden sonra diyelim.
Demeyelim. Dün geceden de savaştan da sana ne diyelim. Huzursuz olmaya başladım. Ve huzursuz olduğum yerde bulunmam. Bak, duvarlarım bitmek üzere. Bence yarın bıraktırma.
Ha, saçmalıyorsun artık. Kes şunu diyorum sana.
Ben sadece Savaş bana ne söylüyorsa onu söylüyorum. Ha, ikiniz de bir tuhafsınız. Ne var ki bunda bu kadar abartacak? Niye korkuyorsunuz ki siz?
Ha, neyden korkacağım? Pardon, iyi misin sen?
Savaş da sen de gerçekten tuhafsınız. Siz kimden neyi saklıyorsunuz ki? Biz bütün yazımızı dip dibe geçirmedik mi? Ben kaç kez söyledim sana, kaç kez yakaladım birbirinize nasıl baktığınızı.
Ha, yok öyle bir şey diyorum. Hayal, abartıyorsun artık.
Esas sen abartıyorsun Hayat. Ha çocuğa da artık nasıl bir enerji yolluyorsan o da böyle abartıyor, korkuyor falan senden. Belli işte. Belli, Savaş'a karşı bir şeyler hissettiğin belli. O da sana karşı boş değil ki. Aşık oldum diyor çocuk.
Ha, yeter artık ya. Ben buna katlanmak zorunda değilim.
Ya Hayat. Ya Hayat bir saniye gelir misin buraya lütfen?
Hayal! Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Kendine gel ve haddini bil.
Anne sen iyi misin? Gerçekten soruyorum, sen iyi misin?
Sana mı kaldı o ikisini yakınlaştırmak ha? Sen kendini ne zannediyorsun?
Ben mi?
Evet sen.
Ben kendimi ne zannediyorum? Sen ne zamandan beri kız muhabbetlerine karışıyorsun?
Saçma sapan yakıştırmalarla kuzenini utandırıyorsun. Beni de fazlasıyla sinirlendiriyorsun.
Ne oluyor Hayal?
Yeni bir şey değil baba. Her zamanki şeyler. Annem hayata annelik yapmaya çalışırken benim de annem olduğunu unutuyor. Değişik bir şey yok.
Umay, dikkat et. Kendini fazla açık ediyorsun. Hayale bile.
Reşat ne saçmalıyorsun sen? Ne saçmalıyorsun sen Reşat?
Ne yapıyorsun telefonumla?
Saate bakıyordum.
Bugün seninle işleri ekip şöyle keyifli bir kızlar günü mü yapsak? Masaj, spa, biraz alışveriş, kuaför. Ortaya karışık ha?
İşi ekemem. Yani üniversiteye başlamadan önce duvarları bitirmem lazım.
Tamam, o zaman ben seni işe bırakayım. Hem biraz laflarız.
Hangi konu hakkında laflayacağız ki? Ya annem ve evliliği mi yoksa hayal ve savaş mı?
Savaş konusunda seni uyarmıştım. Yani hayalle onu yakınlaştırmaya çalışırken dışarıdan nasıl göründüğünü söylemiştim sana. Gözünü kaçırmana gerek yok. Çünkü korkacağın bir şey yok. Hayal'in söyledikleri doğru olsaydı, eğer onun zannettiği gibi bir şey hissediyor olsaydın, o zaman korkman gerekirdi, değil mi?
Anladım. Yani konumuz annem ve evlilik.
Kesinlikle. Gel. Annenle Yıldırım'la alakalı uzun uzadıya konuşulacak bir şey yok. Çünkü Yıldırım'ın gerçek anlamda annene evlenme teklif ettiğini düşünmüyorum.
Ne demek bu teyze?
Sen geç hayat.
Hayatla konuşmak için geldim. Buraya gelmek istemezdim. Seni telefonla aradığımda teyzen açtı ve beni engelledi. Yani mecbur kaldım.
Beni neden aradınız?
Yıldırım'a da söylemeye çalıştığım gibi buna mecbur değilsin hayat. Buraya kadar boşuna zahmet etmişsiniz. Biz de çıkıyorduk.
Yani Yıldırım Bey'in benimle ne konuşacağını, yüzüme baka baka ne konuşabileceğini gerçekten merak ediyorum.
Hayat, buna gerçekten gerek yok.
Gerek var diye değil. Ben öyle istiyorum teyze.
Peki. Salona geçelim o zaman hep.
Onunla yalnız konuşacağım.
Yani sizinle oturup kahve içecek değilim Yıldırım Bey. Ama eğer beni çalıştığım yere bırakırsanız sizi arabada dinlerim. Yani nerede çalıştığımı biliyorsunuzdur herhalde.
Gayet iyi biliyorum. Hadi.
Görüşürüz teyze. Evet Yıldırım Bey. Sizi dinliyorum.
Kenara çekmenize gerek yoktu. İşe geç kalmak istemediğimi söylemiştim size.
Bu kadar önemli bir konuyu yola değil yüzüne bakarak konuşmak istedim çünkü.
Evet. Tabii haklısınız. Önemli bir konu bu. Evlilik çünkü bu, değil mi? Yani öyle bir anda bir anlık bir kararla mesela yemek davetinde evlilik teklif edilmez çünkü.
O bir an senin yaşın kadar yıl önce yaşanması gereken bir andı belki de hayat.
Burası unutulmaz büyük aşkınıza şapka çıkarmam gereken yerse eğer, ben şapkamı sizin ihanetinize çıkarıyorum Yıldırım Bey.
Bu ikimiz için de kolay bir konuşma değil. Ama konuşmak zorundayım. Çünkü beni yanlış anlamandan çok korkuyorum hayat. Tüm yaşadıklarımızın dün gece de dahil hesapsız ve plansız olduğunu bilmeni isterim. Seni ikna etmek için söylemiyorum. Seni asla yok saymadığımı, sayamayacağımı, geçmişi de hatamı da asla unutmadığımı bilmeni isterim.
Komik. Ama trajikomik. Yani sizin o hatayı unutabilmeniz mümkün mü? O hatanın bir adı var, bir hayatı var. Sizin hatanızdan doğmuş bir çocuğunuz var. Teyzemin doğurduğu çocuk. Sizin çocuğunuzun annesi. Beraber olmak istediğiniz, evlenmek istediğiniz kadının kız kardeşi. Ya insan söylerken bile bir tuhaf oluyor, yüzü kızarıyor, gururu kırılıyor ya. İşte bu yüzden karşıma geçip konuşabilmeniz bile büyük cesaret. Ama ben size kızmıyorum Yıldırım Bey, biliyor musunuz? Size bu cesareti veren anneme kızıyorum. Neyse yani bence devam edelim. Çünkü işime geç kalıyorum. Lütfen. Bilmiyorum Hayal. Nereden çıktı bu şimdi?
Hadi ama.
Ay çok yorgunum. Keyfim de yok zaten.
Bak Onur'u askere göndereceğiz. Veda yemeği gibi bir şey işte, gel sen de.
Kim kimiz peki?
Kim kim olacağız canım? Ya sen bilmiyor musun? Asosyal tayfayız biz. Biz bizeyiz işte.
İyi peki tamam. Sırf Onur'un hatırına geliyorum bak.
Konum atıyorum.
Tamam hadi bay bay.
Programım var galiba.
Ya bir arkadaş askere gidiyormuş da. Bak ya uzakmış bir de.
Ver bakayım. Ver.
Tamam burası benim yolum üstü. Ben bırakırım seni.
Ay yok canım, sen de dünden beri şoförümmüş gibi.
Ha, hadi tamam. Hadi.
İyi. Peki sağ ol.
Rica ederim.
Teşekkür ederim bıraktığın için. Yarın sabah görüşürüz. Masaya kadar bırakmayacaksın herhalde.
Burası halka açık bir kafe değil mi?
Nasıl yani?
Yani gelmişken bir şeyler atıştıracağım. Tabii sen biraz nazik olursan belki masana davet edebilirsin.
Zorla kendini davet ettireceksin yani. Patronun olsun. Arkadaşım değil. Bu yüzden...
Bu yüzden?
Evet. Bizim masadasın.
Oğlum masayı kız gelince de böyle titretecek misin?
Ne?
Diyorum ki halı sahaya hazırlanıyor gibisin. Bir sakinleş, bir nefes al, bir rahatla. Kız gelmeden şu kafadan çık.
Aşkını ilan edecek.
Abartmasak.
Ay baban gibi damardan girip böyle evlenme teklif etmeye falan kalkma da. Daha genciz yani.
Abartmayalım ya. Yani sadece hayatla bir konuşabilirsem.
Selam.
Selam.
Aleykümselam.
Vay be. Demek sen şu meşhur Adnan Armancı'nın oğlusun ha?
Annemle babası ortak da sayılır şirket durumlarından.
Ha geçen şey şu babanın jipimsi şeyini gördüm.
Traktörünü.
Tank.
Aynen babam sever öyle şeyleri.
Hayat. Biz konuşabilir miyiz?
Söyle.
Sen konuşabilir miyiz?
Konuşamayız çünkü özel bir şey yok.
Hayat'ın çizdiği resimler var mı? Yani fotoğrafları falan var mı sende? Ha, yoksa da biz bir gün Harmancı'ya gelip görürüz değil mi Onur?
Ben çok isterim.
Hayat. Lütfen biraz konuşalım.
Daha fazla zorlama bence Savaş.
Bence de.
Sence de ne lan? Sence de ne lan?
Beyler, beyler, beyler.
Diyorum ki zorlarsan birazdan belki bir tokat gelebilir.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan sen?
Mert ne diyorsun ya?
Benden değil, hayattan. Dün geceki gibi.
Sen Savaş'a tokat mı attın?
Evet. Attı. Öpüştüğümüz için.
Seninle sonra konuşacağız.
Bırak gitsin bence.
Ne yaptın sen? He? Ne yaptın? Ya nasıl söylersin herkesin içinde ya? Nasıl söylersin?
Sen takmışsın peşine birini getirmişsin masaya. Gel konuşalım diyorum. Konuşacak özel bir şey yok diyorsun. Öğrenmiş tokadı. Vursun yüzüme. Söylerim kızım. Burama kadar gelirse söylerim.
Ya sen ne yaptığının farkında mısın? He? Hayalin yanında ya. Hayalin yanında öpüştük diyorsun.
Öptüm derdim. Hatta zorla öptüm derdim. Ama bana karşılık vermeseydin.
Sakın. Sakın bir daha.
Al vur. Vur bir daha vur.
Ya ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun? Sen benim kuzenimsin. Anladın mı? Sen teyzemin oğlusun.
Ya olmasaydım? Ya teyzenin hiçbir altı olmasaydım?
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun sen?
Ya değilsem hayat?
Ne saçmalıyorsun diyorum.
Ya senin hiçbir şeyin değilsem? Ama olmaya çalışıyorsam?
Ne saçmalıyorsun? Cevap ver. Savaş! Savaş cevap ver. Ne saçmalıyorsun?